Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Poyraz'da çöp adam oynuyoruz. Poyraz konuş.
Evet arkadaşlar. Bugün çöp adam oynuyoruz arkadaşlar. Yeni bir oyun bulduk. Arkadaşlar hem Minecraft videosu hem Brawl Stars videosu hem de bu çöp adam oyununu oynamayı düşünüyoruz arkadaşlar. Eğer like atarsanız ve yorumlara istediğiniz oyunları yazarsanız onları da çekeriz Kaan'la beraber.
Evet, ben yani. Bu arada arkadaşlar size bir şey diyeceğim. 20, 21 abone olduk. Çok teşekkür ederim size. Oğlum ağlayacağım lan. Benim için abone oluyorlar. Hedefimiz arkadaşlar 50 abone. 50 abone olunca çok güzel bir canlı yayın açacağım. Valla. Sürprizler bekleniyor. O zaman başlayalım.
Arkadaşlar 100 abone değilse ikimiz yüzlerimizi göstereceğiz.
Evet, o zaman başlayalım.
Haydi.
Let's go. Gel lan buraya Poyraz sen Ya Allah bismillah.
Al lan al.
Alana düşüyor.
Düşüyor. Düşüyor.
Abi denizin ortasına kim getirdi bizi?
Yenci.
Ah kalkan, kalkan açtım. Ah, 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 kalkan açtım.
Kalkan.
Minecraft'taki kalkan gel lan buraya. Nereye kaçıyorsun lan? Anne diyor, yalvarıyor arkadaşlar.
<laughs>
Anne arkadaşlar annesini özlemiş Poyraz.
Gel lan buraya.
Gel. Oğlum bu arada arkadaşlar bu video daha çok çekeceğiz. Minecraft'ın da arkadaşlar ikinci adı videosu geldi. Kanalıma gidip bakabilirsiniz. Orada da like atın, çok sevinirim. Baş.
Şimdi de devam edelim. Aa, kalkanım gitti.
Aa, bu kalkan yoksa Amerika kalkanı mı?
Evet. Aa.
Yere git. Senin kalkan. Sen havada bulup sen benim. Bu arada arkadaşlar çok güzel bir şey haberimiz var.
Kaan nereye uçuyor öyle?
Sen uçuyorsun oğlum, gidiyorsun.
Hey uçuyorum hey.
Babaannem görse babaannem.
Kaan sen niye böyle yavaş yavaş gidiyorsun?
Oğlum ben yavaş gidiyorum valla, ben biraz yavaş gidiyorum arkadaşlar da. Öleceksin oğlum, sen öleceksin.
Aynen.
Bu arada arkadaşlar yakında game modu da çekeceğiz.
Hop.
Hadi gelse uzaya gitti o da. Amerika'ya selamımı göndereyim mi?
Kalkan gitti.
Gel lan buraya.
Aa, çok hızlı gidiyorum Kaan ya.
Oğlum sen niye kaçıyorsun lan? Erkek adam gelsin. Aa bu ben miyim?
Evet.
Ben kalkan özelliği zannediyorum kendimi. Allah belanı bu.
Kaan sen kendini siyah olan mı zannediyordun?
Evet arkadaşlar biraz kusura bakmayın öyle zannettim.
Aa.
Ha, oğlum ben yeneceğim kesin burayı. Bak ben bu yenerim.
Yenemem ki.
Ananı avradım.
Menemen. Menemen Kaan.
Hop. Hadi ya arkadaşlar bu ayakkabı çok kötü ya. Ayakkabı adamın yarı canım yarım kaldı. Hadi hadi. Hadi ayakkabı.
Bam.
Hadi ayakkabı. Aa!
Pa.
Ben yendim.
Aha.
Arkadaşlar ben yendim. O bomba geldi. Al onu dynamite. Al al.
Bu ne lan? Bu nasıl kılıç?
Aa.
Uy, ateşli kılıç.
Lan yürü git. Aa oğlum panter yürü git. Yürü git. Git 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 git.
Al lan al. Al.
Oğlum, havada bu sen buraya git onu aç. Aa hayır hayır.
Al. Hadi görüşürüz.
Ya Poyraz kazandı arkadaşlar. Buradan gitar geldi Poco.
Loko loko.
Yere git lan, yere git lan.
Bam. Git lan sen git lan.
Hadi aşağı görüşürüz.
Ah.
Enayi arkadaşlar.
Bu ne lan?
Bu ne lan, benden gene gitar geldi amına.
Bu ne lan?
O mu? O bir yere saplayabilir. Ben kendi giderim.
Sen de git lan.
Ah! Köprü kırıldı! Köprü kırıldı!
Ben havada kalabiliyorum.
Ah! Hayır, elim sıkıştı. <laughs> Elim sıkıştı. Elim sıkıştı.
Aha.
<laughs> Elim sıkıştı. Elim sıkıştı.
Aa.
Ben kazandım. Elim, bu arada elim sıkıştı.
<laughs>
Arkadaşlar elim sıkıştı. Neyse devam edelim.
Vay, bu sefer bana gitar geldi. Ne oldu?
Arkadaşlar kusura bakmayın, bir şey yaptık da. Ananı düştüm ya. Allah belamızı versin. Oh gelin buraya, kesin şansım ben. Bismillah.
Emin misin lan?
Yere git lan.
Aa, Turgut Reis.
Yürü git. Turgut Reis o kılıç. Turgut'un balta. Al lan. Havada bulut.
Ha.
Sen burayı kazandım. Bu ne? Bu merak geldi yani. Sen ne?
Bu ne lan?
Iron Man eldiveni. Oh.
Aa, uçuyorum.
Bu arada arkadaşlar Süper Kahraman Adası videosu da gelecek.
Aa.
Ha, yürü git. Ananın denize düştüm. Ben bu arada hiç sevmedim ya. Ah, burayı kapalı alanda da sevdim. Allah. Aa, ben uçabiliyordum. Dur dur dur, ben bunu uçabiliyordum.
Aa. Aa.
Ah, yürü git.
Kalkan açtım.
Ben uçuyorum. Şöyle arkadaşlar yakalım.
Ben de uçabiliyorum.
Ya yürü git. Hadi yakma özelliği geldi işte. En sevdiğim özelliklerden biri.
Benim de sihirbazlığım var lan.
Ah hayır hayır, bir dakika bir dakika.
Bu da sana gelsin.
Şöyle şöyle yürü git. Yürü git yürü git yürü git.
Işınlanırım böyle lan.
Aa bir dakika, uçmam lazım uçmam lazım uçmam lazım. Uç uç uç. Uç.
Ben de uçarım lan.
Ah, Orhan mı?
Orhan.
Orhan ne alaka?
Orhan.
Aa öldüm arkadaşlar, ben uçana kadar öldüm ya. Evet, bıçak var lan burada, bu bıçak.
Aa.
<laughs> Bu arası cehenneme gönderdik.
Al lan sana bomba.
Susun. Hadi kaplanım şunu ye kaplanım.
Aa, bombacı mülayim. Görüşürüz.
Kaplan şunu bir götür hele. Ha, kaplanım gitti bu arada arkadaşlar. O ikimize de aynı kılıç gelmiş.
Suya düştüm ya.
Ha farklı.
Hayır, ikimizinki de farklı. Benim.
Abi düşme düşme. Ah bu arada Fatih oldu. Ben gene kazandım.
Ben bunları hiç sevmiyorum ya. Havada.
Aa portal geldi.
Hadi görüşürüz.
Oraya bir şey gönder. Al lan.
Allah.
Oraya al lan bomba.
Allah. Şunları şöyle havaya açayım da.
Sen bir şuraya açsana, ben bu atom bombasını göndereceğim. Ah, al gel gel gel. Hadi atom bombası gelsin, atom bombası. Atom bombası nerede? Atom bombası.
Bir tanesini şuraya açayım. Gir lan şuna, gir gir.
Aa bomba. Aa bomba geri geldi. Aa geri geldi. Arkadaşlar bomba geri geldi.
Sen kime geliyorsun lan? Ha? Sen kime geliyorsun oğlum? Gel sen. Bak burada ne var? Ne var? Kim kimin geliyor?
Bir tanesini oraya, bir tanesini buraya açsın.
Allah sana. Ah, bu arada ne yapıyor?
Aa!
Allah belanı. Aa, atom bombası al.
Bak bir tanesini oraya, bir tanesini oraya açtım.
Hadi ya gel şu bomba.
Lan niye patlatıyorsun?
He, patlatmak istiyorum canım.
Şunu şöyle açarsak tamam.
Al burada bomba var. Aa, ben kazandım.
Ya
Portal da çok uzun durursan.
o ne?
Kanseri silah oğlum.
Bu ne lan? Benim ayağımdakiler ne?
Ah! Bot.
Aa, geberdim.
Ya Poyraz kaybetti arkadaşlar. Ben kaçım, ben 9'u, Poyraz hala 5. Ah sihirbazım.
Yalancı. Nerede gösteriyor onlar?
Ah. Bizim kafamızın üstünde yani karakterlerimizin üstünde. Gel.
Ben hala 5 miyim lan?
Bu arada 3. ada videosu gelecek arkadaşlar Bayrak Adası'nda.
Bam.
Yakın Ülke Adası da gelecek, Kahraman Adası da. Allah bir sürü seri geliyor. Değil mi Poyraz?
Arkadaşlar eğer abone olup like atarsanız istediğiniz serileri de çekeriz.
Canlı yayında var ya öyle güzel şey olacak ki arkadaşlar, aboneleri bastırın. Abone olanları bir kağıda yazacağım. Ya bu şey bak bok gibi ya. Ha gene testere geldi, testere geldi.
6'ya 9.
Git git git. Git orada lav var. Lavda oyna.
<laughs>
Ben bak şurada bak, ben onum, sen altısın. Ananın Markov geldi.
Minecraft kazmalı.
Arkadaşlar Markov dedik, Markov geldi. Ama bende de Steven kılıcı var.
Bam.
Ay, I'm Steve.
Aa.
Kafana saplarım kılıcı. Gel lan. Öleceksin oğlum, öleceksin sen.
Bam.
Ah ben kaçıyorum hadi.
Hadi TNT TNT TNT. TNT.
Bu arada hadi eyvallah bana.
Hadi eyvallah.
Ah öyle hadi git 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 git. Lan çekil lan önden.
Gel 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 gel.
Lan çekil.
Allah Allah.
Ah. Aa öldüm. Kim?
Kendi kılıcını kendi kafana vurdum.
Evet. Aa bu geldi bunu.
Hop hop hop.
Yakın arkadaşlar biz de Poyraz'a futbol kursuna başlayacağız.
Evet arkadaşlar.
Onunla belki videosunu çekeriz ya. Sussun sussun. Allah'ım Poyraz, Iron Man'in eldiveni geldi.
Aman aman.
Allah'ım.
Aa, yukarı git. Yukarı.
Hadi git.
Hadi hadi.
Hah.
Oha.
Bekle seni ben mi göndereyim? Hayır.
Hadi.
Hayır.
Görüşürüz. <laughs>
Öldüm. Çok iyi. Evet.
9'a 10.
Gel bakalım. Gel. Gel gel gel. Gel.
Al lan.
Ah Poyraz.
Aa, hadi görüşürüz.
Poyraz gidiyor arkadaşlar. Eyvah. Allah rahmet eylesin.
Görüşürüz. Allah. Hakkını helal et.
Yürü et.
Kaan. Hakkını helal et.
Helal olsun. Helal olsun kardeşim.
Görüşürüz.
Sana görüşürüz. Yürü git lan.
Kılıcım geri gel.
Aa geldi ama oraya.
Oraya ışınlandım lan.
Ben kazandım. Son round.
Son round mı yalancı?
Evet oğlum. Çünkü ben artık 11'imde. Lan öldüm. Neyse. Benim son bir puanım kaldı. 12 olan kazanır. Sen bir şuraya gidelim.
Tamam. Sen
Hop ben buradayım. Poyraz al sana portal. Hop ben oğlum şuraya bir portal açayım.
al lan.
Şöyle bir portal açayım.
Şöyle gel lan buraya.
Aa hadi bana eyvallah.
Hadi sana eyvallah. Aa, takıldım.
<laughs>
Hayır.
Bu arada kızır döngüye soktum. Aha.
Ben kazandım. Bu arada yüksek dibine soktum. Ah, arabanın üstünde.
Arkadaşlar burada, Arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geldik.
Evet, ben
Abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar, sizi çok seviyoruz her zaman.
Abone olun, bay bay.